Evet, selam arkadaşlar. Yeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Evet, tahminleri bekliyorum. Sizce bunun içinde ne var? Make it possible. Hadi bakalım açalım. Gördüğünüz gibi kutulama gayet güzel. Kibar bir kutusu var. Ee, Huawei gerçekten görsel anlamda bu işi çözdü. Ee, kullanım anlamındaysa ürünlerin kullanım ömürleri olsun, kullanım rahatlığı olsun. Bunu zaman gösterecek kendi adıma. Ama görsel olarak Huawei ürünlerini gerçekten çok beğeniyorum. Gördüğünüz gibi laptopumla da uyumlu bir mouse. Yeşil renginde. İçinden bir tane kalem pil çıkıyor. Kutuda başka bir şey yok. Bu kadar. Her zaman söylediğim gibi yani bu kadar kağıdın yerine yani ufak bir kağıt bırakılarak yine internet sitelerinin adresi verilerek işte detaylı bilgilere internet sitemizden ulaşabilirsiniz açıklamasıyla yani insanlar internet sitesine yönlendirilebilir. Yani dolayısıyla bu kadar kitapçığa da, bu kadar kağıt israfına da gerek olmayacaktır. Evet. Asıl önemli kısma geliyoruz. İşte mouse'umuz burada. Yani mouse'un hissiyatı gerçekten güzel. Her neyse buradan güvenlik etiketini de çıkartalım. Şimdi pilimizi takabiliriz. Tek kalem pille çalışıyor bu arada. Ve kalem pilin yerleştirmesi de takması da gayet basit. Evet, mouse'un görseli bu şekilde.
Huawei Bluetooth Mouse C D yirmi üç ismiyle geçiyor ve görünüş olarak olsun, kullanış olarak olsun gayet güzel bir cihaz. Bir süre kullandım, hoşuma gitti. Buradaki düğmeler olsun, orta düğme olsun, aslında klasik bildiğiniz mouse'larla aynı. Tek farkı bu mouse'un, burada bir düğme var ve çoklu bağlantı butonu. Bu butona bastığınız zaman cihazlarınız arasında otomatik olarak geçiş yapıyor. üç tane cihaz arasında, yani üç cihaza kadar tanıtabiliyorsunuz. Öncelikle bilgisayara tanıtımını yapalım. Mouse'u açtığımız zaman bilgisayarda otomatik olarak uyarı çıkıyor. Burada bağlan diyoruz. Şu an bağlantısı yapıldı. Kurulumu yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an bağlantısı yapıldı. Yani mouse hız olarak olsun, kullanış olarak olsun gayet güzel. Bu kaydırma tekerleğinin hissiyatı akıcı. Yani ne çok sert ne de çok yumuşak. Sol ve sağ düğmelerinin basma hissiyatı da gayet güzel. Çok fazla ses de çıkartmıyor. Ve sert değil. Olması gerektiği gibi. Tek kötü eleştireceğim tarafı şey söyleyebilirim. Bu tarz mouse'larda aslında bu sıkıntı var. Bu ortası çok ince olduğu için uç içine oturmuyor. Mesela daha önceki kullandığım Logitech'in M yedi yüz beşi vardı. M yedi yüz beş. Bu ortası daha, e, yüksek olduğu için avuç içine daha güzel oturuyor ve eli yormuyor. Yalnız böyle bir laptopta bu mouse kullanmak görsel olarak hoş olmadığını düşünüyorum. Yani mouse'u uzun süreli kullanmayacağım için Diğer bu Huawei'nin mouse'unda sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Diğer cihazınıza otomatik olarak geçmek istediğinizde buradan diğer cihazınızı ayarladığınız kısma e, gelmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi şu an diğer cihazımıza geçtim. iPad'e geçtim. Ya burada da gayet iyi çalışıyor. Ve geçişlerde e, ve geçişlerde gecikme yok. Yani hemen diğer cihazı algılıyor. Şimdi tekrar laptopa geçelim. Gördüğünüz gibi hemen laptopa geçiş sağladı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.